Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail ektiğini biçiyor. Bu Ramazan işler tersine döndü. Yıllardır Filistinli Müslümanlara zulmeden ve mübarek Ramazan aylarında zalimliğini daha da öne çıkararak insanlara kan kusturan İsrail yönetimi bu Ramazan ayında planlarının tersini yaşıyor. İsrail'de Netanyahu Başbakanlığındaki koalisyon hükümetinin yargının yetkilerini kısıtlayan ve iktidarın yargı atamalarında söz sahibi olmasını öngören yargı reformu ülke genelinde on iki haftadır protestolara neden oluyor. Protestoların bir nebze dinmesinin ardından Başbakan Benjamin Netanyahu'ya düzenlemenin durdurulması çağrısında bulunan Savunma Bakanı Galant'ın pazar akşamı görevden alması ülkede fitili yeniden ateşledi. Binlerce protestocu başkent Tel Aviv ve Kudüs başta olmak üzere tüm ülkede sokaklara çıkarak hükümete istifa çağrısında bulundu. altı yüz binden fazla kişinin protestolara katıldığı söylenen İsrail'de Netanyahu'nun Kudüs konutu protestocuları tarafından sarıldı. Tel Aviv'deki Ayalon otoyolunu trafiğe kapatarak ateş yakan eylemcilerle güvenlik güçleri arasında zaman zaman çatışmalar yaşandığı belirtiliyor. İsrail'de yaşanan bu gelişmeleri uzmanlar Haber yediye değerlendirdi. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Stratejik Araştırmalar Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Mustafa Sıtkı Bilgin, Orsam Güvenlik Koordinatörü Gökhan Batu ve Dış Politika yazarı Mehmet Beyhan, İsrail'de yaşanan protestolara ilişkin çarpıcı açıklamalarda bulundu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.